Hocam, sizce insanlara güvenip hayal kırıklığına uğramaktansa en azından güvenmeyip yanılmadığımızı görmek daha iyi değil mi?
İyi, birileri Ozan'ımın kalbini çok fena kırmış ha ama kıyamam sana.
Kim üzdü lan seni? Ha? Cevap versene oğlum, ne bakıyorsun?
Şş, tamam, kaynatmayın hemen. Ferit, sen ne düşünüyorsun?
Vallahi ben çekimserim hocam. Çünkü bazen hiç güvenmediğiniz bir insan bir anda gelip çok kral bir hareketle sizi şaşırtıp mutlu edebiliyor.
Sürprizlere açık olmak lazım. Bazen kral hareketin nereden geleceği belli olmuyor.
Hocam bazen de en güvendiklerimiz yaralamaz mı bizi?
Belki de ön yargılısındır. Anlamadan, dinlemeden, sorgulamadan hareket ediyorsundur. Olamaz mı?
Olamaz. Çünkü bazı durumların açıklamaya ihtiyacı yoktur. Çünkü zaten her şey ortadadır.
Her şey göründüğü gibi olsaydı o zaman elimize aldığımız deniz suyu da mavi gözükürdü, değil mi? Demek ki neymiş? İnsanın da yanılma payı varmış.
Yürü be oğlum, aferin sana.
Parla. Ne oldu bunlar? Ayrıldılar mı ya?
Öyle görünüyor. Evet.
Hı.
Oturun çocuklar, çıkmayın. Oturun.
Hayda.
İnsanlara güven konusunda hepiniz biraz tedirginsiniz anladığım kadarıyla. Peki o zaman şöyle yapalım. Önümüzdeki ders bir güven testi yapalım. Tamam? Ozan, Salih, şuradaki yükseltileri getirir misiniz lütfen? Diğerleri çıkabilir. Aysel'cim, şu andan itibaren Yankı seni yönlendirecek. Tamam mı? Bakalım parkuru sonuna kadar Yankı'ya güvenip tamamlayabilecek misin?
Başlayayım mı hocam?
Başla.
Aysel, önünde ufacık bir yükselti var. Böyle ayağını biraz kaldırıp büyük bir adım atsan geçersin.
Hocam doğru mu söylüyor?
Bilmem. Yankı'dan başkasına soru soramazsın.
Ya bir şey diyeceğim. Resmen çocuğa güvenmiyor şu anda.
Ya hani birazcık ayağımı kaldırsam geçerdim. Niye düzgün yönlendirmiyorsun?
Aysel, büyük bir adım dedim. Gel. Gel tam. Şimdi önünde bir engel var. Sağdan gel. Direkt geç.
Ay! Ya!
İyi misin?
Tamam bırak. Niye düzgün yönlendirmiyorsun? Yine çarptım ya.
Aysel sağından dolan dedim. Dümdüz depar attım. Ben ne yapayım?
Hocam yok. Yok ben yapamıyorum. Yapamıyorum.
Aysel, çabuk vazgeçtin ama.
Değil mi? Çok kolay vazgeçiyor.
İyi misin?
Ee, hocam, biz de Ferit'le denesek olur mu? Tabii Ferit de isterse.
Tabii olur.
Tamam olur. Güzel. Parkuru bir değiştirelim ama olur mu? Salih?
Hazır mısın Parla? Şimdi önünde bir engel var. O yüzden sağdan gitmelisin.
Kaç adım atmam lazım?
Dört adım atsan yeter ama küçük adımlar.
Tamam. Oldu galiba.
<laughs> Oldu oldu, çok iyi gidiyorsun. Şimdi ufak bir merdiven var. Küçük bir adım at, ilk basamağını çık. Evet. İkinci basamağını da çık. Küçük bir adımla yine. Tamam. Şimdi inebilirsin. Yine bir engel var. Sol çapraza doğru dört adım at. Şimdi diz hizanda bir yükselti var. Ona çıkacaksın.
Sen yanımdasın değil mi?
Yanındayım, merak etme. Düşmene izin vermem. Hadi. At adımını. Tamam. Şimdi atlayabilirsin. Çok yüksek değil. Önünde bir engel de yok. Atla.
Bravo kız, aferin sana.
Aferin çocuklar, çok iyiydiniz.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.